Birinci soruda integrali düzenleyecek olursak x çarpı dx bölü payda tam kare açılımıdır. Yani x kare eksi birin karesinin açılımıdır. Değişken değiştirme yapacak olursak x kare eksi bire u diyerek başlıyorum. X kare eksi bire u dersek her iki tarafın diferansiyelini alıyorum. Türevini alırsak iki x çarpı dx eşittir du bulunur. Her iki tarafı ikiye bölersek x çarpı dx du bölü iki bulunur. Yerine yazacak olursak arkadaşlar yeni integralimiz yukarısı du bölü iki oldu. Bölü aşağısı u kareye dönüştü. Düzenleyecek olursak u kareyi yukarı çıkartıyorum. U üzeri eksi iki çarpı du bölü iki. İntegral alacak olursak eksi ikiye bir ekleyeceğim kuvvete. U üzeri eksi bir bölü eksi bir çarpı bir bölü iki oldu. Bu da eksi bir bölü iki u oldu. U yerine x kare eksi bir yazacak olursak artı c integrali bulunur. Hangi şıkta var? Bursa'da var. İkinci soruda x küp artı bire u diyerek değişken değiştirme yapacağım. X küp artı bir eşittir u'dan her iki tarafın diferansiyelini alırsam üç x kare çarpı dx eşittir du olur. Her iki tarafı üçe bölersem x kare çarpı dx du bölü üç bulunur. İntegrale yerleştirirsem bunları şurası neye dönüştü arkadaşlar? Du bölü üçe dönüştü. Yani yeni integralim kök u çarpı du bölü üç bulundu. Kök u'yu üslü sayıya dönüştürürsek u üzeri bir bölü iki çarpı du bölü üç. Üste bir eklersek u üzeri bir bölü ikiye bir eklediğim zaman ne olur? üç bölü iki bölü üç bölü iki çarpı bir bölü üç bulunur. Düzenlersek ters çevirip de iki bölü üç çarpı u'yu da kök u küp diye düzenliyorum. Çarpı bir bölü üç. Buradan iki bölü dokuz çarpı u küp bulundu. U yerine de x küp artı bir yazıyorum. Küpü artı c bulunur. Hangi şıkta var arkadaşlar? D şıkkında var. Üçüncü soruda bir eksi x kareye u diyerek değişken değiştirme yapacağım. Her iki tarafın diferansiyelini alırsak türev eksi iki x çarpı dx eşittir du. Her iki tarafı eksi ikiye bölersek x çarpı dx ne gelir arkadaşlar? Du bölü eksi iki gelir.
Yerleştirecek olursak şu x çarpı dx'imiz ne oldu arkadaşlar? Eksi du bölü iki oldu. Yeni integralim eksi du bölü iki bölü kök u bulundu. Düzenlersek kök u eksi du bölü iki. Kök u'yu arkadaşlar u üzeri bir bölü iki yazdım. Yukarı çıkartacak olursak eksi u üzeri eksi bir bölü iki çarpı du bölü iki oldu. Kuvvete bir eklersek integralimiz eksi u üzeri bir bölü iki bölü bir bölü iki çarpı bir bölü ikiden ters çevirirsek eksi iki çarpı u üzeri bir bölü iki ile köke dönüştürdüm çarpı bir bölü iki. Son şeklimiz ikiler gitti. Eksi kök u bulundu. U yerine de bir eksi x kare yazdım. Artı c geldi arkadaşlar. Hangi şıkta var? E şıkkında var. Dördüncü soruda bir artı bir bölü x'e u diyerek değişken değiştirme yapacağım. Her iki tarafın türevini aldığım zaman bir bölü x'in türevi eksi bir bölü x karedir. Çarpı dx eşittir du bulunur. Yerleştirecek olursak arkadaşlar şurası neye dönüştü? Du'ya dönüştü. Yani yeni integralim u çarpı du oldu. U'nun integrali u kare bölü ikidir. U'yu yerine yazacak olursak bir artı bir bölü x'in karesi bölü iki bulunur. Bunu da düzenlersek arkadaşlar payda işleyip yukarısı x artı bir bölü x'in karesi bölü iki oldu. O da x artı birin karesi bölü x'in de karesi x kare, iki ile de çarptım iki x kare oldu. Hangi şıkta var? E şıkkında var. Beşinci soruda kök x eksi bire u diyerek değişken değiştirme yapacağım. Her iki tarafın diferansiyelini alırsam kök x'in türevi bir bölü iki kök x'tir. Çarpı dx o da eşittir du. Bunları yerleştirecek olursak arkadaşlar şu kısım ne oldu? U oldu. Şu geriye kalan kısım şurası da du oldu. Yani yeni integralim u çarpı du oldu. İntegrali de u kare bölü ikidir. U yerine kök x eksi bir yazdım. Karesi bölü iki oldu. Açarsak arkadaşlar birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi bölü iki artı c bulunur. Hangi şıkta var? E şıkkında var. Altıncı soruda integrali düzenleyecek olursak kök içerisinde x kare parantezini alıyorum.
X kare dışarıya çıkar x olarak x çarpı kök x kare artı bir dx oldu yeni integralim. Bu integralde x kare artı bire u diyerek değişken değiştireceğim. Her iki tarafın diferansiyelini alırsak iki x dx eşittir ne oldu? Du oldu. ikiye de bölersek x dx eşittir du bölü iki bulunur. Yeni integralim arkadaşlar neye dönüştü? Kök u çarpı x dx kısmı da du bölü ikiye dönüştü. Kök u'yu u üzeri bir bölü iki diye yazıyorum. Çarpı du bölü iki. Üstüne bir eklersek u üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki çarpı bir bölü iki. Ters çevirip düzenlersek iki bölü üç çarpı u üzeri üç bölü ikiyi de köke dönüştürüyorum. U küp çarpı bir bölü iki oldu. Buradan ikiler sadeleşti. Ne kaldı? bir bölü üç çarpı kök u'nun yerine de x kare artı bir yazacağım. X kare artı birin küpü artı c bulundu. Hangi şıkta var? D şıkkında var.